Çok değerli milletvekili arkadaşlarım, Sayın Valim, İzmir'imizin sivil toplum kuruluşlarının saygıdeğer başkanları, yöneticileri, değerli basın mensubu arkadaşlarım, ben de sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün burada gerçekten Anadolu'nun en önemli illerinden birisi olan Milli Kurtuluş Mücadelemizin, milli mücadelemizin sancaktarı, bayraktarı olan İzmir şehrimizde, kahraman İzmir şehrimizde sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Sabah saatlerinde Ege Üniversitesi'nin 2024-2025 akademik yılı açılışı töreninde beraberdik. Öğretim üyesi arkadaşlarımızla, öğrenci kardeşlerimizle, evlatlarımızla bir program icra ettik. Türkiye'nin önemli ve öncü üniversitelerinden birisi olan Ege Üniversitesi'nin geldiği noktayı, aldığı mesafeyi yerinde birebir görmekten de ayrıca memnuniyet duyduğumu ifade etmek isterim. Yine ardından 11 Kasım Milli Ağaçlandırma Günü dolayısıyla İzmir Valiliğimizin öncülüğünde geçen sene yanan ormanlık alanda ağaç dikimi törenine katıldık. Orada da genç yavrularımızla, evlatlarımızla birlikte o güzel atmosferi beraber teneffüs ettik. Ve burada üçüncü programımız olarak sizlerle, sivil toplum kuruluşları temsilcileriyle bir araya gelmeyi arzu ettik. Öncelikle bu davete icabet ettiğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Çünkü siyasette çok önem verdiğimiz alanlardan birisi de sivil toplumdur. Sivil toplum milletin gönüllü olarak organize olduğu, belli alanlarda odaklanarak o odaklandıkları alanlarda kamunun dışında milletin menfaatlerine uygun bir şekilde faaliyet icra ettikleri alandır. Siyasetin ne kadar güçlü olduğunun önemli göstergelerinden birisi de sivil toplumun gücüdür. Az evvel Vali Bey İzmir, Türkiye'nin en güçlü sivil toplum kuruluşlarına sahip illerinden birisidir sözünü duyunca memnun olduğumu ifade etmek isterim. Gerçekten bunu size latife olsun diye söylemiyorum. Sivil toplum ne kadar güçlüyse milletin siyaset mekanizmasına olan desteği ve katkısı da o kadar güçlüdür. Değerli dostlar, Türkiye'nin önemli bir süreçten geçtiğini hep beraber görüyoruz. Öncelikle tarihsel olarak Cumhuriyetimizin ikinci asrını idrak ediyoruz. Bu sene 101. yılı, Cumhuriyet'in 101. yılını kutladık. Bu şu demek, ikinci asrın ilk yıl dönümü. Önümüzde uzun bir süre var. Geçtiğimiz bir asrın içerisinde nice zorluklar, nice güçlüklerle ülkemiz büyük bir mesafe kat etti. Yokluklar, zorluklar yaşadık. Ama sonuçta geldiğimiz nokta hiç de küçümsenmeyecek bir noktadır. Bugün Türkiye kendi adından dünyanın dört bir tarafında söz edilen, ettiren, Gerçekten artık sözünün kıymetinin arttığı bir ülke haline gelmiştir. Ancak bizim milletimizin bir temel özelliği var. Hiçbir zaman önündeki mevcut durumla iktifa etmez, onunla yetinmez. Mutlaka önüne yeni hedefler koyar, yeni o hedeflere ulaşabilmek için imkanlarını seferber eder ve o çerçevede her hedefi gerçekleştirerek hep daha ileriye gider, daha güçlü bir noktaya doğru gider. Şimdi bizim de önümüzdeki hedefimiz Cumhuriyet'in ikinci asrını gerçekten dünyada birçok yerde çok daha etkili bir Türkiye haline gelmek, bilimde, sanatta, sporda, sanayide, teknolojide, uluslararası ilişkilerde, bölgesel denklemlerde çok daha güçlü bir hale gelebilmek. Yani kısacası Türkiye Yüzyılı dediğimiz yeni bir dönemin kapılarını sonuna kadar açmaktır. Bunun için el birliğiyle, güç birliğiyle çalışmamız lazım. Herkesin elindeki imkanları sonuna kadar ve ortak hedefler, milli hedefler doğrultusunda bu önündeki imkanları kullanabilmesi lazım. Türkiye yüzyılından kastımız nedir derseniz bir cümleyle özetlemek mümkündür. Türkiye yüzyılı sözü güçlü, gücü tesirli bir Türkiye'nin yüzyılı demektir. Bir ülkenin sözünün güçlü olması için önce millet devlet kaynaşmasının gerçekleşmesi, devletin bütün kurumları ile birlikte etkin kurumsal bir kapasiteye sahip olması, güçlü bir ekonomiye sahip olması, güçlü bir bilim hayatına sahip olması, demin saydığımız alanlarda fevkalade önemli bir başarısı olması, ayrıca sanayi ve teknoloji alanında da dünya milletleriyle rekabet edebilecek bir güce ulaşabilmesidir. Sözü güçlü bir ülkenin sözünün gücü, ülke olarak arkasında biriktirdiği bu çok farklı alanlardaki gücünün yansımasıdır. Sivil toplumun da güçlü olması, güçlü Türkiye'nin, sözü güçlü Türkiye'nin önemli ayaklarından birisi olacaktır. Sözü güçlü olmak da tek başına yetmez. Sözünüz güçlü olur, doğru olur, hakkı hakikati söylersiniz. Ama söylediğiniz sözün tesirli olabilmesi için, güçlü olması için bu gücü en iyi şekilde kullanabiliyor olmanız lazım. Onun için diyoruz ki sözü güçlü, gücü de tesirli olan bir Türkiye. Yani diyoruz ya, dosta güven, düşmana korku salacak bir Türkiye. Bunu sadece efendim savunma sanayi vesaire olarak söylemiyorum. Her alanda Türkiye'nin dostlarının başarılarımızı gördükçe sevindiği, düşmanlarımızın da en azından endişe ettiği, korktuğu, çekindiği bir Türkiye'yi kurmak önümüzdeki yüzyılın esas hedefidir.
İnşallah bu gidişatı sağlarsak, yani güveni, istikrarı sağlayarak yolumuza devam edersek, huzuru, sükuneti sağlayarak yolumuza devam edersek, Türkiye bu hedeflerini de gerçekleştirecektir. Bu anlamda herkesin üzerine büyük sorumluluklar düşüyor. Yani fikirlerimiz farklı olsa da, dünya görüşlerimiz, siyasetimiz, dünyaya bakışımız, yorumlamalarımız, tekliflerimiz farklı olsa da hepimizin aynı istikamete yürümemiz lazım. Birinin Hanya'ya gittiği yerde öteki Konya'ya giderse bu iş olmaz. Hepimiz aynı istikamette yürümemiz, farklı tekliflere sahip olarak bu ülkenin daha güçlü olması için mücadele etmemiz ve ortak bir anlayışla, fikir birliğiyle bu ülkeyi kalkındırmak için gayretli olmamız lazım. Önümüzdeki dönem dünyada yeni gelişmeleri hep beraber yaşayacağımız bir dönemdir. Artık eskisi gibi sadece bir ülkenin ya da bir güç merkezinin söylediği istikamette dünyadaki gelişmeler gerçekleşmeyecektir. Dünya çok kutuplu bir düzene doğru gidiyor ve bu çok kutuplu düzenin içerisinde bir ya da birkaç ülkenin ya da belli bölgelerin sözü değil, dünyanın her yerinde farklı güç merkezlerinin, güç denklemlerinin ortaya çıkacağı bir gelişmeyi yaşayacağız. İnanın ki bu yeni dönem içerisinde dünyada 4-5 tane ülke sayın, bu dönemin en avantajlı ülkelerinden birisi olsun desek, zaten bu artık görülüyor. Bu ülkelerden birisi Türkiye'dir. Türkiye hem nüfusu itibariyle, hem ekonomik potansiyeli itibariyle, hem okuma yazma oranları itibariyle, eğitimi itibariyle, hem jeokültürel, jeostratejik önemi itibariyle dünyanın neredeyse tam merkezinde olan bir ülkedir. Bu merkezi olmayı coğrafi konum itibariyle söylemiyorum. Türkiye doğuyla da batıyla da ilişki kurabilen, kuzey ülkeleriyle de güney ülkeleriyle de ilişki kurabilen, dünyanın her yerindeki farklı merkezlerle rahat müzakere edebilen, mevcut durumunu gözden geçirebilen ender ülkelerden birisidir. Örnek olsun diye hep söylediğimiz bir şeyi bir kere daha hatırlatmak isterim. Ukrayna ile Rusya arasında devam eden gerilim ve çatışmalar döneminde neredeyse dünyada her iki tarafla da görüşebilen tek ülke Türkiye oldu. Dolmabahçe'de Sayın Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde iki tarafında paraflarını attıkları bir anlaşma da aslında anlaşmaya da varıldı. Ama maalesef bazı ülkeler savaşın devamını kendi menfaatlerine gördükleri için bu çerçevede Masadan kalkıldı ve savaş bir şekilde devam ettiriliyor. Şimdi Türkiye olarak bizim bu coğrafyadaki en temel özelliklerimizden birisi karşılıklı rıza ve müzakere ile işlerin çözülmesi için diplomasi masasını sürekli açık tutmaktır. En ağır, en zor konuların bile karşılıklı müzakere ile yapılmaktan başka, çözüme ulaşılmasından başka bir yolu yoktur. Türkiye bu anlamda kendi milli eksenini tahkim ederek dünyada önümüzdeki dönemde karşımıza çıkacak fırsatları Allah'ın izniyle değerlendirecektir. Burada parantez açarak bu milli eksen meselesinin üzerinde biraz konuşmak isterim. Yıllardır bu memlekette bazıları hep böyle Türkiye ne zaman tam bağımsızlık yolunda adım atsa, ne zaman Türkiye kendi milli menfaatlerini önceleyen bir durumun içerisine, bir sürecin içerisine girse, hatta Türkiye'ye tepeden bakan bazı ülkelere, bazı oluşumlara karşı kendi şahsiyetli duruşunu ortaya koysa, birilerinden hep şöyle bir eleştiri gelir. Efendim, Türkiye'nin eksenini kaydırıyorsunuz. Türkiye'nin ekseni kayıyor. Biz de yıllardır hep şunu söylüyoruz. Türkiye'nin ekseni ne doğudur ne batıdır. Türkiye'nin ekseni ne şurasıdır ne burasıdır. Türkiye'nin bir tane ekseni vardır, o da kendi milli eksenidir. Bu milli eksenimizi tahkim ederken hiç şüphesiz Avrupa'yla da, Amerika'yla da, Doğu'yla da, Batı'yla da, Müslüman dünyasıyla da, Hristiyan dünyasıyla da, dünyanın farklı yerlerindeki güç merkezleriyle, örneğin Çin'le de, Hindistan'la da birçok yerle de görüşeceğiz, müzakere edeceğiz, alışverişimiz olacak. Her alanda dünyanın bütün ülkeleriyle ilişkilerimizi sürdüreceğiz. Bizim birisine dost olmamız için bir başkasına düşman olmamıza gerek yoktur. Bu anlamda hiç şüphesiz bizim bir tane önceliğimiz vardır, o da ülkemizin menfaatleridir. Bu çerçevede Türkiye Allah'ın izniyle önümüzdeki dönemde bu bölgedeki gelişmeleri de dikkate alarak çok daha güçlü olarak yoluna devam edecektir. Hiç şüphesiz bu bölge gelişmeleriyle ilgili de birkaç tane konunun altını çizmek lazım. Orta Doğu coğrafyasında yaşadıklarımızın hiçbirisi tesadüfi değildir. Hiçbirisi de falanca ya da filanca hükümetin tek başına ortaya koyduğu icraatlar değildir. Açıkça söylemek gerekirse, örnek olsun diye söylüyorum, bugün İsrail'in 14 ayı aşkın bir süredir Filistin topraklarında, Gazze'de gerçekleştirdiği ve giderek önce Lübnan'a, Suriye'ye ve diğer ülkelere yaymaya başladığı bu saldırılarının arkasında yatan husus bugünün meselesi de değildir.
İsrail'in arz-ı mevut meselesi tabii ki var. Böyle bir hedefi, böyle bir isteği var. Onu biliyoruz. Bunu bir devlet politikası haline getirdiğini de biliyoruz. Ama esasında Orta Doğu coğrafyasında, bizim de merkezinde olduğumuz bu coğrafyada olanlar Osmanlı Cihan Devleti'nin bir asır evvel yıkılmasından sonraki süreçte ortaya çıkan politikanın tamamlanma süreçleridir. Yani bir asır önceki Sykes-Picot'un cetvellerle çizip parçaladıkları Orta Doğu coğrafyasının bir kez daha parçalanması iradesinin ortaya konulmasından dolayıdır. Bugün Filistin, hep şunu söylüyoruz. Filistin meselesi bugün başlamadı. Ta 1917'de Osmanlı Filistin topraklarından çekilmek mecburiyetinde kaldıktan sonra İngiliz manda yönetiminin oraya gelmesiyle birlikte başladı. İlk yaptıkları iş o coğrafyada önce Yahudi yerleşim alanlarını açmaya başlamak ve aynı zamanda eş zamanlı terör örgütlerini kurdurarak İsrail'in kuruluşunu hazırlamaktı. Bu oyunun birinci perdesiydi. Uzun yıllar devam etti. İkinci perdesi ise 90'ların başında Amerika Birleşik Devletleri'nin, çok açık söylüyorum, Irak'ı işgaliyle birlikte başladı. Ondan sonraki süreçte bu coğrafyada iki fay hattı üzerinden ülkeleri paramparça etmeye başladılar. Bir tanesi etnik fitne, ırkçılık ve ırkçılığın üzerinden coğrafyayı bölüp bölüp parçalamak, etnik fay hatları üzerinden çatışmaları körüklemek, bir diğeri ise mezhep meşrep çatışmalarıyla bu coğrafyayı allak bullak etmekti. Şöyle baktığınız zaman, bugün bunu söylemek, görmek kolay ama biz bunları 10 yıllar öncesinden söylüyorduk. Irak'ın işgaliyle birlikte başlayan süreçte Irak parçalandı, Suriye parçalandı, Yemen parçalandı, Libya parçalandı, Mısır yönetilemez hale geldi. Bu coğrafyadaki bütün ülkeler Sudan parçalandı. Hepsi bir şekilde siyasi türbülansın içine sokuldu. Allah'a binlerce şükür. Bu kadar dağıtılmış, dağıtılmaya çalışılmış olan, bu kadar bölünüp parçalanmaya çalışılmış olan bu coğrafyada güven ve istikrar içerisinde bir istikrar adası olarak Türkiye bugünlere kadar geldi. Bundan sonra çok daha güçlü bir şekilde yoluna devam edecektir inşallah. Bunun için öncelikle kendi içimizi düzenlememiz, obamızı düzenlememiz, memleketimizde ayrılık gayrılık meselesini tamamıyla bir kenara bırakmamız ve özellikle terör örgütleri vasıtasıyla hizaya sokulmaya çalışılan bu coğrafyaya inat, artık terörün sıfırlandığı bir Türkiye'yi oluşturmak mecburiyetimiz vardır.
Çok şükür 40 yılı aşkın bir süredir bu memlekette etnik fitneyi oluşturmaya çalışmalarına rağmen, ayrılıkçı bir siyaseti hem de terör örgütlerinin marifetiyle kökleştirmeye çalışmalarına rağmen bugün iftiharla söyleyebiliriz ki bu memlekette Türk'ün, Kürt'ün birbirine karşı en ufak bir düşmanlığı yoktur. Bunun ispatı da İzmir şehrinin bizatihi kendisi. İçerideki bütün bu farklılıklarımızı mezhep olarak, meşrep olarak, efendim etnik köken olarak, kültür olarak, siyaset olarak farklılıklarımızın hepsini zenginlik olarak telakki edip güçlü ve büyük Türkiye ideali etrafında buluşmaktan başka çaremiz yoktur. Çünkü eğer karşımızdaki emperyal planın böl, parçala, iradesiz hale getir ve yönet şeklinde tecelli ettiğini adım adım ve birer birer örnekleriyle gördükten sonra bizim zaten büyük bir imparatorluk birikimine sahip olan millet olarak bundan başka bir yolu tercih etmemiz asla düşünülemez. Obamızı düzenleyeceğiz, İçimizdeki zenginlikleri, farklılıkları zenginlik olarak telakki edeceğiz, yolumuza devam edeceğiz. Bunun için demokrasimizi, fikir özgürlüklerini geliştireceğiz. Bunun için Türkiye'deki güçlü siyaset mekanizmalarını daha güçlü hale getireceğiz. Bunun için Türkiye'nin sanayileşmesi, Türkiye'nin teknolojide ileriye gidebilmesi için her türlü çalışmayı ortaya koyacağız. Devlet ve millet olarak her alanda el ele güçlü bir şekilde bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Türkiye'nin özellikle yüksek teknolojiler ve yüksek teknolojilere dayalı savunma sanayi başta olmak üzere her alanda daha güçlü bir şekilde yoluna devam etmesini sağlayacağız. Üniversitelerimizin, bilim üreten merkezlerimizin, düşünce kuruluşlarımızın daha güçlü hale gelmesi için hep beraber gayret edeceğiz. Ayrıca gelişmenin sadece maddi gelişmeden ibaret olmadığını bilerek manevi gelişmeye de özel bir önem vereceğiz ve bu ülkenin insanlarının, gençlerinin, milletimizin medeniyet değerleri, milli ve manevi değerlerimiz ekseninde daha güçlü gençler haline gelmesine gayret sarf edeceğiz. Aslında önümüzdeki bu fırsatların varlığı bizi çok daha dikkatli olmaya, çok daha birlikte ve beraberlik içerisinde olmaya itiyor. Bu çerçevede hep beraber yardımlaşarak, dayanışma içerisinde birbirimize destek olarak yolumuza devam edeceğiz. Son söz olarak şunu söylemek isterim. Gönlümüz arzu eder ki bizim sivil toplum kuruluşlarımızın her birisi kendi alanında ana akım sivil toplum kuruluşları olsunlar. Herkes hangi alanda uğraş veriyorsa o alandaki faaliyetlerinde Türkiye'nin en iyileri olsun, dünyanın en iyileri olsun.
Bugün birçok alanda özellikle insani yardımların gerçekleştirilmesi konusunda birçok sivil toplum kuruluşumuzun dünyanın en zor bölgelerinde nasıl fedakarca ve nasıl disiplinli bir çalışma yaptığına şahit olan birisi olarak ifade etmek isterim ki bazen sivil toplumun gücü hükümetlerin gücünden, devletlerin gücünden daha etkindir. Bunu sağlamak için bu önemli bir alanı bizim kültürümüzde vakıf kültüründen kaynaklanan bu sivil toplum alanını daha güçlü bir şekilde devrede etmenizi, birbirinizle yardımlaşma içerisinde, tatlı bir rekabet içerisinde her bir sivil toplum kuruluşunun kendi alanında lider olmasını arzu ederiz, temenni ederiz. Devlet olarak bizim vazifemiz de sizlere, sivil toplum kuruluşlarına, millete, insanlığa ve ülkemize yapacağınız bütün bu hizmetlerde, desteklerde yardımcı olmak, önünüzü açmak ve sizin daha rahat çalışabilmenizi temin etmektir. Bu vesileyle bugün sizlerin de görüşlerinizi almak isteriz. Bu toplantıyı organize eden İzmir Valiliğimize, Sayın Vali Bey ve arkadaşlarına çok teşekkür ediyoruz. Sizlere de bir kere daha böyle bir toplantıya katıldığınız için şükranlarımızı ifade ediyoruz. Şimdi söz sırası sizdedir. Dileyen arkadaşlarımıza söz veririz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Efendim çok teşekkür ediyoruz.